Bir Demet Tecrübelerim kanalına hoş geldiniz. Bugün sukulentlerden bahsedeceğiz. Evet, para çiçeğimiz de bir sukulent türü. Daha önceden bununla alakalı bir video yapmıştım. İzleyebilirsiniz. Evet, yapraktan büyüttüğüm para çiçeklerden birkaç örnek göstereceğim. Evet, bunların hepsi emek ürünü. Yapraktan büyütmek gerçekten zor. Yaprağı şöyle toprağa koyuyorsunuz. Yeni yavrular çıkıyor. Gerçekten emek isteyen bir olay. Sukulentler, harika çiçekler. Evimizin köşesini süsleyen güzel çiçekler. Evet, şöyle bir sukulentimi göstereyim. Bunu yapraktan bu hale getirdim. Gerçekten e, emek isteyen, sevgi isteyen bir olay. Bayağı uzun sürüyor. Bir seneden beri bununla uğraşıyorum. Ama büyüdükçe insan mutlu oluyor. Özellikle çocuklara bu mutluluğu yaşatmak lazım, göstermek lazım. Sukulentlerimden örnekler göstereyim. Şöyle bir sukulentim var. Yaprakları harika. Boncuk boncuk. Yeni düşen yaprakları yine kökleniyor. Şöyle güle benzer, gül gibi açan bir sukulentim var. Harika. Evet. Bunları görüp hayran kalmamak imkansız. Şöyle bir sukulentim var. Evet. Şöyle ölmek üzere olan bir sukulenti almıştım. Bunu yaşatmaya çalışıyorum. Yeniden canlandırmaya çalışıyorum. Şöyle göstereyim. Evet. Sukulentler e, evimizi süsleyen harika çiçekler. Sukulentler, sukulent bakımında e, dikkat edeceğimiz bazı meseleler var. Bu meselelere dikkat edersek sizler de böyle sağlıklı, güzel sukulentlere kavuşabilirsiniz. Sukulent bakımında en önemli dikkat edeceğimiz mesele toprağı ve sulama meselesi. Toprağı bakın şöyle göstereyim. Ben toprağını şu şekilde yapıyorum. Normal toprağa biraz kum, biraz da çakıl taşı karıştırıyorum. Böyle bir karışımla şöyle bir karışım elde etmiş oluyorum. Bu karışım suyu geçirgen oluyor. Sukulent toprağının en önemli özelliği suyu geçirgen olması lazım. Sulama meselesinde de evet, şöyle göstereyim. Sulama meselesinde de sukulent toprağı iyice kuruduktan sonra e, az bir suyla sulamak gerekiyor. Normal yaşam ortamlarında yağmur sularından e, besleniyor bunlar. Yağmur sularını alıyorlar. Bir daha yağmur suyuna kadar yapraklarında su hapsediyor. Yapraklarındaki suyu kullanıyor. Aşırı suladığımızda e, suyu komple yapraklarını depolamak istediğinden dolayı çürümeye başlıyor. Sukulenti en önemli öldüren şey Aşırı sulamaktır. Toprağı iyice kuruyacak. Kuruya-, kuruduktan sonra sulayacağız. Üstten suluyorsak ve dış saksı kullanıyorsak özellikle bir saat sonra dış saksıyı kontrol etmemiz gerekiyor. Su kalmışsa bunu boşaltmamız gerekiyor. Ben genellikle e, saksıyı çıkarıyorum. Altına bir miktar su koyuyorum. E, bu suyu çekmesini bekliyorum ve kontrol ediyorum. Sukulentler çok büyük saksılara dikilmemek gerekiyor. Küçük saksılara dikmek gerekiyor. Biraz büyüdükçe bir boy büyüğü şeklinde değiştirmek gerekiyor. Bu da önemli bir bilgi. Çok büyük saksılara dikersek e, sukulentler yapraklarını büyütmez, e, köklerini e, salar, köklerini büyütmeye çalışır. Evet. Şöyle bakın, yaprağını toprağa koyuyoruz. Yaprağından büyüyor. Bir tane örnek göstereyim. Şöyle çıkarıyorum. Bakın. Yeni yapraklar çıkmış, yeni kökler çıkmış. Sukulentler genellikle yaprağını toprağa koyuyoruz. Ee, ve bu şekilde yeni yapraklar ve kökler çıkarıyor. Evet. Yapraktan büyütmek zor ama güzel. Şöyle yapraktan büyümüş yine bir örnek göstereyim size. Evet. Şöyle de bir örnek göstereyim. Bakın yaprağını koymuşum. Yapraktan büyümüş. Biraz uzun zaman alıyor ama gerçekten zevkli. İnsan büyüdükçe <clears throat> mutlu oluyor. Evet. Sulamasına, ışığına, güneş ışığını iyi alması gerekiyor sukulentler. Kaktüs türü oldukları için güneş ışığına çok ihtiyaç duyuyorlar. Özellikle aydınlık bir yer olması gerekiyor. Sizler de sulamasına, toprağına ve aydınlığına dikkat ederekten bu şekilde sukulentlerinize bakabilirsiniz. Aşırı sulamaktan kaçınalım. Sukulenti en çok öldüren şey aşırı sulamaktır. Evet, sukulentlerle alakalı sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Sizler de böyle güzel sukulentlere kavuşursunuz inşallah. Evet, abone değilseniz abone olur, like atar ve paylaşırsanız memnun olurum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. İyi günler.